Uşaklar bakın, bakın, uşaklar bakın, nasıl türkü değilim, nasıl türkü değil. Sıra geldi başkana, sıra geldi başkana, sıra lenci değilim, sıra lenci değilim.
Abi bir kalkın ayağa, bir horon edin da. Bunun tadı öyle çıkar da.
İyi tabii bana çektirmez.
Ya kalkın ayağa, kalkın ha.
Çekmez.
Ben başladım almaya, ben başladım almaya, kemencenin tadını, kemencenin tadını.
Kalkın ayağa, kalkın ayağa.
Başkan bazılarının, başkan sıradakinin, bilmiyorum adını, bilmiyorum adını, bilmiyorum adını, bilmiyorum adını.
İlyas, İlyas, İlyas. Bana söyle İlyas, ben sana derim. O da Alparslan. Abi bir kalkın da. Kalkın
Hadi kim var? Başka kim geliyor?
Olay da al, olay da al. Ozan olay da al. Oh, oh. Yavaş, rahat.
Ey gidi nazlı yarım, ey gidi nazlı yarım, açmayalım arayı, açmayalım arayı, açmayalım arayı, açmayalım arayı. Sade bir kemençelem, sade bir kemençelem, horondan ne sarayı, horondan ne sarayı, horondan ne sarayı, horondan ne sarayı. Tabii.
Aldım elime mile, aldım elime mile, oynarım yalan bile, oynarım yalan bile, oynarım yalan bile, oynarım yalan bile. Kim ne derse desin, her kim ne derse desin, geçerim güle güle, geçerim güle güle, geçerim güle güle, geçerim güle güle.
Sen abi nereye diyorsun?
O senin türkülerin, o senin türkülerin, bayağıdır bayağı, bayağıdır bayağı, bayağıdır bayağı, bayağıdır bayağı. Helal olsun hediye, helal olsun hediye, ben lan kalktı ayağa, ben lan kalktı ayağa, ben lan kalktı ayağa, ben lan kalktı ayağa.
Sen karşıdan ben buradan, sen karşıdan ben buradan, atma diyelim atma, atma diyelim atma, atma diyelim atma, atma diyelim atma. İyi edersen bir ol, iyi edersen bir ol, cecelu bize çatma, sen celu bize çatma, sen celu bize çatma, sen celu bize çatma.
Dilerim Mustafa'ya, diyorum Mustafa'ya, bir şey dersin ne dersin, bir şey dersin ne dersin, bir şey dersin ne dersin, bir şey dersin ne dersin. İster misin Mustafa, ister misin Mustafa, başına bir şey gelsin, başına bir şey gelsin, başına bir şey gelsin, başına bir şey gelsin.
Devam. Ha böyle bayır olmaz, ha böyle bayır olmaz. Gel de çıkalım düze, gel de çıkalım düze, gel de çıkalım düze, gel de çıkalım düze.
Rahat olam di abi, rahat olam di abi, yeterim hepinize, yeterim hepiniz, yeterim hepinize, yeterim hepinize.
Ben bilmiyorum. Ya bildiğin artık.
Seve sevdalısına, seve sevdalısına, böyle eder mi böyle, böyle eder mi böyle. Sonunu götürürüm, sonunu götürürüm, sen bildiğini söyle, sen bildiğini söyle, sen bildiğini söyle, sen bildiğini söyle.
Kenar işin dibine, kenar işin dibine, tifinti tek atayı, tifinti tek atayı, tifinti tek atayı, tifinti tek atayı.
Ne oldu Mustafa'ya, ne oldu Mustafa'ya, kanatlandı uçağı, kanatlandı uçağı, kanatlandı uçağı, kanatlandı uçağı.
Çikolata dört katlı, çikolata dört katlı, Serkan kat katlısınız, Serkan kat katlısınız. Baldan tatlı şey olma, baldan tatlı şey olma, ondan da tatlısınız, ondan da tatlısınız.
Başladım arkadaşlar, başladım arkadaşlar, böyle türkü deme, böyle türkü deme, böyle türkü deme, böyle türkü deme. Nasıl gördü ustayı, nasıl gördü ustayı, başladı yalama, başladı yalama, başladı yalama, başladı yalama. Benim türkülerim hep benim türkülerim. Bakma Mustafa bakma, bakma Mustafa bak, bakma Mustafa bakma, basma Mustafa bakma.
Sen karşıdan ben buradan, sen karşıdan ben buradan.
İyi tanırsın beni, iyi tanırsın.
Sakın bana karışma, sakın bana karışma, sakın bana karışma, sakın bana karışma.
Susturdu, susturdu. İyi tanırsın beni, iyi tanırsın beni. Ben lan ayağa kalkma, ben lan ayağa kalk. Ben lan ayağa kalkma, ben lan ayağa kalkma. Başka adam yok değil
Gökteki yıldızları, gökteki yıldızları, pay edelim kızları, pay edelim kızlar, pay edelim kızları, pay edelim kızlar. Aldınız ileri, aldınız ileri, kaldı yaramazları, kaldı yaramazlar, kaldı yaramazları, kaldı yaramazları.
Ey ben ne edeceğim, ey ben ne edeceğim, ey kız bana yer misin, sevdam bana yer misin, sevdam bana yer misin, sevdam bana yer misin? Bak ne kalırsa kalsın, bak ne kalırsa kalsın, Mustafa bekar mısın, Mustafa bekar mısın, Mustafa bekar mısın, Mustafa bekar mısın?
Denize attım olta, denize attım olta, neden balık takılmaz, neden balık takılmaz, neden balık takılmaz, neden balık takılmaz. Sevdalığa düştüm mü, sevdalığa düştüm mü, evli bekar bakılmaz, evli bekar bakılmaz, evli bekar bakılmaz, evli bekar bakılmaz.
Yürü Mustafa abi, yürü. Dinle Mustafa dinle, dinle Mustafa dinle. Sen çok büyük konuştun, sen çok büyük konuş, sen çok büyük konuştun, sen çok büyük konuş. Yenge buraya değil, yenge buraya değil. Kara sevdaya düştün, kara sevdaya düştün, kara sevdaya düştün, kara sevdaya düştün.
Gökteki yıldızları, gökteki yıldızları, sayarım elli elli, sayarım elli elli, sayarım elli elli, sayarım elli elli. Bu dünyadan fayda yok, bu dünyadan fayda yok. O teçi de şüpheli, o teçi de şüpheli, o teçi de şüpheli, o teçi de şüpheli.
Usta girdi dükkana, alıyı taka taka. Usta girdi dükkana, alıyı taka taka. Sabahtan beri burada, sen ne değilsin aga? Sabahtan beri burada, sen ne değilsin aga?
Ne diyorsun aga?
Oldum onunla bile, biz bize Ali şükli. Rizeli Trabzonlu, diyelim karşılıklı. De, de.
Ey gidi şair Serkan, ey gidi şair Serkan, sevdalığa meyil mi, sevdalığa meyil, sevdalığa meyil mi, sevdalığa meyil. Trabzon Rize fark yok, Trabzon Rize fark yok. Herkes kardeş değil mi? Herkes kardeş değil mi? Herkes kardeş değil mi? Herkes kardeş değil mi?
İki koyun bir kuzu yayılı düzü düzü. İki koyun bir kuzu yayılı düzü düzü. Şaka ederim aga, ben de severim sizi. Şaka ederim aga, ben de severim sizi.
Ey gidi şair Serkan, ey gidi şair Serkan, daldın derine daldın, daldın derine daldın, daldın derine daldın, daldın derine daldın. Ey gidi bir olaga, ey gidi bir olaga, mazoti fazla aldın, mazoti fazla aldın, mazoti fazla aldın, mazoti fazla aldın. Dua ede bir oğlum, dua ede bir oğlum, derine dalmayırım, derine dalmayır. Benim ayı kafalen, benim ayı kafalen, hiç mazot almayırım, hiç mazot almayır, hiç mazot almayırım, hiç mazot almayırım.
Gidemedim yaylaya çıka sabaha çıka. Gidemedim yaylaya çıka sabaha çıka. Niye yetin aga öyle takılma ba. Niye yetin sen aga öyle takılma ba.
Sabahtan erken kalktım, sabahtan erken kalktım, namazı kılıyorum, namazı kılıyor, namazı kılıyorum, namazı kılıyor. Herkes özgürdür bir ol, herkes özgürdür bir ol, şaka takılıyorum, şaka takılıyor, şaka takılıyorum, şaka takılıyorum.
İki koyun bir kuzu yayılı düzü düzü. İki koyun bir kuzu yayılı düzü düzü. Biz de şaka ettik. Çok seviyorum sizi, çok seviyorum sizi.
Kaybana sevdaluğa, kaybana sevdaluğa, akmış yüreğim akmış, akmış yüreğim ak, akmış yüreğim akmış, akmış yüreğim ak. Ha bu bir ol agayı, ha bu bir ol agayı, gördüm Emine yakmış, gördüm Emine yak, gördüm Emine yakmış, gördüm Emine yakmış. Helal. Eki senin yerine ben kimi koyacağım, eki senin yerine ben kimi koyacağım. Bir sefer yemin bozuk ki sende doyacağım, bir sefer yemin bozuk ki senden doyacağım. Kanser değil kanser bu sigara illeti, kanser değil kanser bu sigara illeti. Horonu güzel oynar et honanın milleti, horonu güzel oynar et honanın milleti.
Parmağıma geldi oğlum.
Gelsene orada.
Öyle oluyor korku var da.
Olmaz olmaz, rahat ol.
Geldi mi lan şimdi?
Yaylanın çimenini ezer paçılar ezer. Yaylanın çimenini ezer paçılar ezer.
Ezer pasiler ezer.
Ethonenin uşağı çift tapancalan gezer. Ethonenin uşağı çift tapancalan gezer.
Bellimde bara benli tirak edeyi tirak. Bellimde bara benli tirak edeyi tirak. Demedim sana Serkan beni bırak. Demedim sana Serkan beni bırak.
Sabahtan erken kalktın saçını tarayısın. Sabahtan erken kalktın saçını tarayısın. O imamı Mustafa belamı arayısın. O imamı Mustafa belamı arayısın.
Açacağım da şansını.
Bu iş giderine karşılıklı olursa süper olacak.
Şair değilim ama herhalde çırayım. Şair değilim ama herhalde çırayım.
Şairlik konusunda etkonede ağayım. Şairlik konusunda etkonede ağayım.
Gökten al.
Ah kedi nazlı yarım sabahtan çıktı cama. Ah kedi nazlı yarım sabahtan çıktı cama. Bir de alkış alalım ha bu Adem hocama. Bir de alkış alalım ha bu Adem hocama. Bıraktın beni sevdam sen murada yermesin. Bıraktın beni sevdam sen murada yermesin. Ula Adem kodalak ellerimde görmesin. Ula Adem kodalak ellerimde görmesin. Sevdamın gözlerine ince ince bakmışım. Sevdamın gözlerine ince ince bakmışım. Ha bu bir olagama kafayı çok takmışım.
Ha, tamam bak.
Ha bu bir olagama kafayı çok takmışım.
Konuşmayalım seninle. İkiden salla ya. Salla bir ikiden. Atar bir ikiden ya. Taktım gültene ateş teni yana yiteni. Niye taktın kafanı yiyecek misin beni? Niye taktın kafanı yiyecek misin beni?
Telledim arkadaşlar, telledim yiyemem ki. Telledim arkadaşlar, ben Türk'ü diyemem ki. Küçük yalısın bağa, ben seni yiyemem ki. Küçük yalısın bağa, sen beni yiyemem ki.
Bir şey diyeceğim burası.
Gidemedin yaylaya, çıkamadın sabah. Gidemedin yaylaya, çıkamadın sabah. Yarım değilsin ama öyle keliyse. Yarım değilsin seni öyle keliyse.
Ha bu ikizderede iner balık tutarım.
O anne de doğru kaç.
Ha bu ikizderede iner balık tutarım. Senin gibi balığı çener çener yutarım. Senin gibi balığı çener çener yutarım.
Oy oy.
Usta girdi dükkana, ağlayı taga taga.
Burası bizim.
Girdi usta dükkana, ağlayı taga taga. Öyle deme aga, rezil ederim seni aga. Öyle deme sen bana, rezil ederim seni aga.
Adam arkadaşına böyle eder mi böyle? Adam arkadaşına böyle eder mi böyle? Kameralar kapansın istediğini söyle. Kameralar kapansın istediğini söyle.
Sen söyleme yine de.
Aradığın dostluğu daha nerede bulursun? Aradığın dostluğu daha nerede bulursun? Söyleme bir olaga sonra pişman olursun. Söyleme bir olaga sonra pişman olursun.
Haydi gidelim haydi, gelir misin benimle? Daha söylemeyelim, uğraşamam seninle. Daha söylemeyelim, uğraşamam seninle.
Ne ettiysem sevduğum heye gelmedi heye. Bir daha alkış alalım bizim Alparslan Bey'e. Bir daha alkış alalım bizim Alparslan Bey'e. Sar belune belune alacalı kuşağı, İbrahim rahat durmaz o babanın uşağı. İbrahim rahat durmaz o babanın uşağı. Sevdalı türkülerden değil bu Serkan değil. Takiliyi Serkan'a sanki beni bilmeyi. Takiliyi Serkan sanki beni bilmeyi.
Serkan.
Mustafa'yı.
Kim diyor?
Mustafa, Mustafa.
Mustafa. Siyahlı var ya, siyahlı.
Lan Mustafa.
Karşında siyahlı.
Serkan gözünü seveyim.
O da hangisi?
Siyahlı, şapkalı, siyah şapkalı.
Biz arkası al, biz arkası al.
Oğlum abi.
Niye arkası alın?
İki Mustafa kol kola at ortadan. Bir şey olmaz.
Gözlerimden aşağı sel olur akar yaşım. Gözlerimden aşağı sel olur akar yaşım. Ne diyeyim Mustafa'ya çocukluk arkadaşım. Ne diyeyim Mustafa'ya çocukluk arkadaşım.
Özgü bayağı izliyorum da ben canlı yayın yapacağım. <laughs> Ben şimdi hiç kıblem belli olmaz. Haberi kuru ederim.
Bu horonun içine neşeye bak neşeye. Bu horonun içine neşeye bak neşeye. Randevu veren kızlar buluşurlar meşeye. Randevu veren kızlar buluşurlar meşeye.
Sevdalığın yoluna elmez bu uşak elmez. Sevdalığın yoluna elmez bu uşak elmez. Meşeye gelen kızdan adama hayır gelmez. Meşeye gelen kızdan adama hayır gelmez.
Ne diyeceğiz? Fatih aldı baltayı, fındıklıkta kaçayı. Fatih aldı baltayı, fındıklıktan kaçayı. Musti gitti peşine, sevinmekten uçay. Musti gitti peşine, sevinmekten uçay.
Hey! Abi ne istiyorsun? Sen gönderci he? Var ya.
Gezme olduğun yerde.
Benim yarım balımdır, 32 çalımdır, 32 çalım. El İsmail sevdama, o benim ikbalımdır, o benim ikbalım. El İsmail sevdama, o benim ikbalımdır, o benim ikbalım. Bu akşama buraya gececiyim, gececi, gececiyim, gececi. Beni almadın ne ki sen aldın kemenceci, sen aldın kemenceci. Beni almadın ne ki sen aldın kemenceci, sen aldın kemenceci.
Oh. Yanışa yanışa saat diyeyim bir şey. Ya Allah'ım olmasın sevdim seni Ayşe. Oy oy Emine.
Yo yo. Bu da şey daldı.
Belimde para benliği çalışı takır takır.
Özgür kardeşim.
Belimde para benliği çalışı takır takır. Garip gezerim ama zannetme beni fakir kelemine.
Aydın'a başladı.
Burada aşağılarda yoktur ama al bakayım, gel bakayım şunu.
Çayı koyduk üstüne demi aldı mı demi. Çayı koyduk üstüne demi aldı mı demi. Karar versen bir oğlum Ayşemi yemine mi, Ayşemi yemine. Karar versen bir oğlum Ayşemi yemine mi, Ayşemi yemine.
Bir yanda
Bu anda onun üstüne molayım dur molayım, molam dayım molay. Söyle derdini söyle, ona derman bulayım, ona derman bulayım. Söyle bana derdini, ona derman bulayım, ona derman bulayım.
Bir yanda unutamam nazlı yasemeleri.
Derenin kenarına bak ilana ilana, derenin kenarına bak ilana ilana. İnanma arkadaşım saçı uzun olana, saçı uzun olana, saçı uzun olana.
Oy oy Emine.
İnanma arkadaşım saçı uzun olana, saçı uzun olana.
O derdin,
Evli değilim evli, ben bekarım bekarım, ben bekarım bekarım. Eve bir tane aldım o evin hizmetkarı, o evin hizmetkarı. Eve bir tane aldık o evin hizmetkarı, o evin hizmetkarı.
Ey. Yengem hakkında ya.
o dediğin türküler hoşuma gitmeyi, o dediğin türküler hoşuma gitmeyi. İhtiyarlandığından değil nefesinde yetmeyi, nefesinde yetmeyi. İhtiyarlandığından değil nefesinde yetmeyi, nefesinde yetmeyi. Bu dediğin türküler zora gidecek zora, zora gidecek zora. Karımı alacaksın 70 yaşından sonra, 70 yaşından sonra.
Te.
Karımı alacaksın 70 yaşından sonra, 70 yaşından sonra.
Altını yazdı çamur, üstünü yazdı kalem. Altını yazdı çamur, üstünü yazdı kalem. Ben aldım aldım da onu da alsın alem, onu da alsın alem. Ben aldım aldım onu da alsın alem, onu da alsın alem, onu da alsın alem.
Sevdalığın yoluna ha bu amdi yeli, ha bu amdi yeli. Yavaş yavaş Mehmet'im o da yolla celiyi, o da yolla celiyi. Yavaş yavaş ya Mehmet o da yolla celiyi, o da yolla celiyi. Haydi.
Osman girdi dükkana alıyı taka taka keselim kemenceyi biraz dinlenelim mi aga?
Dinlenelim aga.
<laughs> Bunun takasını anladık aga.
Ya aga taka ha.
<laughs>
Tamam bitti.
Evet.
Horon bitti.